Herkese merhaba dostlar. Game Finisher kanalına hoş geldiniz. Mafya serimizde sizlerleyiz. Remastered sürümlerini oynuyoruz.
You Tommy?
Thomas Angelo.
Ana karakterimiz Tommy Angelo.
Detective Norman.
Dedektif Norman'la görüşürken hikayemiz başlıyor.
You alone?
<laughs> No self-respecting badges coming in here unless it's the health inspector.
What can I get you?
Ah, just a coffee, thanks. Dip your beak.
No, thanks.
Suit yourself. So, you said on the phone you might have a proposition for me.
That's right.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. I'm not looking for any uh, associates.
Good. Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee. But I got plenty to trade. I'm on the nut.
Ana karakterimiz itirafçı olmak istiyor.
Let's hear it.
Pay for the coffee. How long you been out town?
Dedektife bilgi verme karşılığında
But I got plenty to trade.
Three years. Cut my teeth in Empire Bay.
ailesinin hayatını kurtarmak istiyor. Oyun genel olarak da bu diyalog üzerine kurulmuş.
Ended Morello case.
Yani ana karakterimiz başından geçen olayları şu anda dedektife
Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it?
anlatacak. Anlattıkça da biz bölümleri oynayacağız.
And what's it to you?
Tough break. Case must be getting pretty cold by now.
Or you got something might warm it up.
Yeah, I might have something.
And what's my end of the deal? Uh, you want money? Some sort of immunity?
None of that. I got people I need to protect.
Ah, families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Wife and daughter.
And no one else to watch your back, I'm guessing.
Wouldn't be here otherwise.
Pity that. Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world.
Yeah. Well, in my world, it's the other way around.
No surprise there. Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking? Or are you just killing time before they come for you? <laughs>
You think I'm on the run?
Oh, I know it, Tommy. <laughs> Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing. No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river. And you walk out that door without me, we both know you're not making it five steps. But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle. Either way, it looks like I'm buying you a cup of coffee.
Christ, I don't know how everything got so balled up.
Beş parasızız dedik. Her türlü kahveyi ödeyeceğini zaten kabul etti. Şimdi olayları anlatmaya başlıyor.
No one ever sees the hairpin until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you?
No, no. I was a cab driver back in thirty.
Karakterimiz başından geçen olayları anlatıyor. Taksi şoförüymüş.
I mostly drove nights because the money was better. It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
Gece vardiyasında çalışmak daha makulmüş kazanç açısından. Ondan dolayı geceleri çalışıyormuş.
Son of a bitch! Watch out! Get up, Paulie! There's a taxi here! We'll be okay! Move it! Move it! Come on!
Where to?
Anywhere. Fast!
What are you doing?
İki çetenin çatışması sonucunda bizden yardım istediler.
I got a gun pointed at you. They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
Daha doğrusu bizi esir aldılar.
I don't want any trouble.
Onları kaçırmamızı istiyorlar.
Well, you got trouble. Drive. How the hell they know we'd be there?
Paulie ve Sam adında iki tane karakter.
Doesn't matter now. We just gotta lose them.
Uh, how many cars we got following?
One for now. But there'll be more.
Hold tight. I'm gonna try something. Who were those guys?
You don't get to ask questions.
Arkamızda bir tane araç vardı. Onu atlattık.
We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Aslında oyun öğretici kısmı bu. Araç nasıl sürülür onu öğretiyor.
Oh, okay.
Your leg okay up there?
Hurts like hell.
When we're back, I'll wake up the doc.
Dönüşü kaçırıyordum az kalsın.
I don't know, it might be okay.
Just getting the call anyways. Hey, I see you listening, cabby. You don't get to listen either.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
So do that.
Köprüden karşıya geçip bunları kendi bölgesine götürmemiz lazım.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
Titreşim alsana.
More of them.
Ama köprüyü çoktan tutmuşlar. F tuşu hızlandırıyormuş galiba.
I know some shortcuts that'll slow them down.
Oo, adamlar çapraz ateşe de aldı orada bizi.
I don't care how you do it. Just shake 'em off.
Şu tuzaklara çekmemiz lazım onları. Evet, bir araçtan daha kurtulduk.
That was your shortcut?
I lost him, didn't I?
Peşimizde hala araç var mı? Var gibi.
These guys really don't like you, do they?
Sometimes business partners fall out.
Yanlış yerlere girdim herhalde.
It happens.
Quit yapping, Paulie. More he knows, more chance of him not seeing the sun come up.
I ain't heard a thing, fellas.
Kaç araç var arkamızda? Bir tane araç gözüküyor. Onları da şuradan atlatabiliriz herhalde.
Ha ha! You left them in the dirt. We ain't clear yet. Keep driving.
Yuh, hala bir tane de araç var arkamızda.
Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this.
Şimdi taba basarak haritaya ulaşabiliyormuşuz. Buradaki tuzağa götürelim o aracı da. İki kere tıklıyorum ama olmuyor.
Three crates down.
Birazdan bir sol yapalım.
How many motors were at the exchange?
Four, five, maybe. Knowing him, he's called for more.
Sure feels like it.
Next time, we take more muscle. We should have expected trouble.
Buradan bir sol daha yaptığımız zaman herhalde ulaşacağız tuzağa.
When the boss hears about this, there'll be hell to pay. You're one hell of a wheel, man, I'll give you that.
They must have sent word out.
Tabii ki çok iyi şoförüz ya. Taksiciyiz yani.
There's more and more of them. We're not gonna last long unless we're back on our own turf.
Peşimizdekilerden kurtulduk.
Let's get back to the neighborhood.
Şimdi ne yapmamızı istiyor bizden? Mahallemize dönelim diyor. Tamam. Bir yol haritası verdi herhalde kendi mahallelerine gidiş güzergahı. Arkamızda yine bir araç daha var. Onu atlatmamız lazım. O bunlar çoğalıyor ya.
West Harbor Bridge, cabby, fast.
Bunlardan kurtulmamız lazım. Ama bu tuzak da gözükmüyor haritada şu anda. Şuralardan girelim bakalım ara sokaklardan. Teyze ne yapıyorsun teyze?
Every car they've got is on our ass. Come on. The West Harbor Bridge.
Aracın canı yarı yarıya indi. Hatta daha da aşağı indi. Nasıl kurtulacağız bu durumdan hiç bilmiyorum şu anda. Patlamayız inşallah ilk bölümden.
Uh, the bridge is up, ain't it?
Yeah. We can make it.
What the hell are we doing?
Just sit tight and pray.
O köprü de açılıyor. Tamam, diğerleri atlamaya cesaret edemedi.
Never done that before.
Kamilleri kurtardık ama arabada delik deşik oldu.
Me neither. Okay, so Little Italy. Now. Your night's not over. I didn't see this coming. You think he squeals?
Küçük İtalya bölgesine götür bizi diyor.
I think you zip it tight. We talk it through back at the bar.
Bizim karakter de mızmızlanıyor taksimi mahvettiniz diye.
Okay, we're close.
Pull over in front of that bar.
Salieri's place.
Yeah, that's the one. Wait here.
What for?
You want a little something from the Don or not?
Bunları patronların yanına getirdik. Bekle hediyeni getireceğiz diyorlar. Salieri ailesiyle ilk işbirliğimiz bu oldu herhalde. Bizim karakter biraz tırstı, göz temas falan kurmaktan kaçınıyor. Yusuf Yusuf mod aktif oldu şu anda. Parayı çıkarttı sen.
Compensation for your services. Any damage to your car. This makes us square.
I'm sure it's more than enough.
Good. Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan, or some honest work, don't hesitate to ask. Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks. Thanks.
Hayatımızı kurtardın, sana minnettarız, bir şeye ihtiyacın olursa gel diyor.
One more thing. This matter stays between us.
Bu olaylardan da kimseye bahsetme diyor.
Anyone asks where you got that money, you want it at poker.
Biz de teşekkür ediyoruz, yolumuza bakacağız.
The scratches on your car, you swerved to keep from hitting a little old lady. You got it?
Of course, of course.
See you around, kid.
Oyunun ana hikayesine giriş bu şekilde. Şu anda Tommy Angelo, dedektif Norman'a başından geçenleri anlatıyor.
When I opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the cab. Nearly enough to buy a new one.
on dolarlardan oluşan bir banknot.
I thought about what Sam said about work.
O zamanlar dolar daha değerli, bin dokuz yüz otuz yılında.
I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals.
Elimde bir taksi parası vardı diyor.
Better to be poor and alive than rich and dead. So, right there, back then, I was out.
Onlara girmeyi bir düşünmüş. Onlara katılmayı düşünmüş ama zengin ve ölü olmaktansa fakir ve yaşamayı tercih ede-, ettim diyor. Hikayeye girişimiz bu şekildeydi. Bu da ikinci bölüm ama ikinci bölüme geçmektense biraz haritada serbest geçiş yapalım.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could.
Çünkü ilk bölümün sonunda yan görevler açılmaya başlıyor.
But it felt different.
İlk yan görevimize bakalım.
You get a lot of time with your
Normalde daha Salieri ailesine katılmadık. Yani buraların bize açık olmaması lazım. Herhalde birinci bölüm sonunda da serbest sürüş yapan ilk kişi bizizdir. Yani ileriki bölümlerde şu üst kattaki oda bizim olacak. Oraya bir çıkalım ilk önce. Bu remake'ten sonra oyuna yan görevler eklemişler ekstradan. Ve yeni araçlar, yeni garajlar eklemişler. Biraz onlara göz atacağız. Haritada gizli kostümler var. Onları toplayacağız. Bu Don kostümü remake'ten sonra eklendi oyuna. Bir tane de Don için araç eklemişler. Burası Salieri'nin mekanı, karargahı, alt kat bar. İlk bölümü bitirdikten sonra şuraya bilardo masasının üzerine bir not kağıdı ekleniyor. Bu not kağıdında birisi bize gizli bir görev veriyor. Şu an Türkçe yamalı oynuyorum. Sevgili dostum, seni bir süredir izliyorum. Vahşi bir ruha ve büyük bir potansiyele sahip bir adamsın. Bir ortak arıyorum. Özgürlük ve düzensizlik zevkimi paylaşacak birisine. Daha fazlasını öğrenmek istersen Little Italy'nin en batıdaki noktasına git. Bir çan sesi duyacaksın. Herbert Baskerville. Little Italy'nin en batı köşesi dediği nokta şurası. Bu bölge böyle Little Italy bölgesi oluyor. En batı noktası dediği de şurası. Hatta şurası. Bir çan sesi dediği de burada telefon kulübesinden bahsediyor. Oraya gittiğimiz zaman orada telefon kulübesi göreceğiz. Ve biz yanına yaklaştığımız zaman çalmaya başlayacak. Böylece gizli görevimizi almış olacağız. Oyunda bu şekilde on iki tane gizli görev var. Ana hikayede devam ettikçe açılıyor bu görevler. Bu da son remake ile eklenen araç. Gidelim telefon kulübesine. Little Italy'nin en batısına. Nottaki yer burasıydı. Telefon kulübesinin yerini de haritadan gösterelim.
Yanına gittiğimiz zaman çalmaya başladı. Tap diyorum, yani şu noktayı istiyormuş bizi. E tuşuna basıp görevi alıyoruz. Merhaba arkadaşım, bana katılmaya karar vermenize çok sevindim. Yakın zamanda çok özel bir araç satın aldım. Benimkini bozulmamış durumda teslim edersen seninkini garajına göndereceğim diyor. Yani benim arabamı bana getir, kazasız belasız. Ben de sana aynısından hediye edeyim diyor. Şu anda dört dakika süre vermiş bize. Bu aracın ismi Crazy Horse, çılgın at. Yani kullanmaya başladığınız zaman neden isminin böyle olduğunu anlayacaksınız. İnanılmaz bir derecede hızlanıyor ve bu araç kesinlikle dönmüyor. Yani dönmek için inanılmaz yavaşlamanız ve ayağınızı gazdan çekmeniz gerekiyor. Şu an şöyle düz yolda bir hızlanayım diyeceğim de sürekli karşımıza birileri çıkıyor. Eğer çarparsak görev başarısız oluyor. En baştan başlıyoruz. Ondan çarpmadan gitmeye özen göstereceğiz. İsterseniz hız sınırını da açıp gidebilirsiniz L tuşuyla. Böylelikle çok fazla hızlanmaz, daha kolay kontrol edersiniz. Ama düz yolda bir hız denemesi yapmak istiyorum. Mesela bu yol çok uygun şu anda hız denemesi yapmak için. Şu hızlanışa bakar mısınız? İbre direkt uçtu gidiyor. Sonu gördü ibre. Birazdan devir atlatacak herhalde. Ama işte böyle riskli şeyler oluyor. Çok iyi kurtardık orada. Zamanımızın yarısına yakını bitti. Şu an riske atmak istemiyorum. Buralar virajlı. Hız sınırıyla devam etmek makul. Şu köprüde bir hız sınırını kapatırız tekrar. Şimdi tekrar bir hızlanalım bakalım. Yani harika bir araç ya. Bu aracın her garajda olması lazım. Yani bu görevleri atlamayın. Hepsini yapmaya çalışın. Ben ana hikaye görevlerini yaparken bu görevler açıldıkça onları da yapacağım sırasıyla. Şu ters şeritten abanalım.
Son bir dakikamız kaldı. Süreyi biraz daha iyi kullanmamız gerekiyor galiba. Aman kardeşim, burada çarpmayın bana. E, iyi geldik. Yani çok da hızlı gitmememize rağmen otuz saniye kala bitirebildik. Çılgın at aracının kilidi açıldı. Bu arada otobüs duraklarından filan direkt Salieri'nin barına ışınlanabiliyoruz. Bu uzun yolları çekmek zorunda kalmıyoruz. Otobüs durağı görürsek direkt duralım. Solda var bir tane otobüs durağı. Otobüs durağı değil mi o ya? F'ye tıkladığımız zaman bizi oraya ışınlıyor. Garajımızdan bakalım. Aracın özelliklerini de görmüş oluruz. Aracımız bu. Maksimum hızı yüz elli dört M P, yani iki yüz kırk sekiz kilometre hız yapıyormuş. dört yüz elli bir beygir gücünde. Böyle mükemmel bir araç olamaz ya. Şununla bir yarışa katılacağız ileriki bölümlerde. Şu hızlanmaya bakın arkadaşlar. Bir de dönüş olsaymış arada da çok güzel olurmuş. Dönerken klavyenin tuşlarını kıracağım neredeyse. Öyle zorluyorum. İlk görevden sonra bu aracı alabiliyoruz yani. Bunun haricinde bir de ekstra kostümler var. Haritada gizli olan. Mesela bir tanesi polis kostümü. Ona doğru gidelim. Gizli olan toplam beş tane kostüm var haritada. Polis kostümümüzün lokasyonu burası arkadaşlar. Ama haritadan da bakacak olursak federal mekanın hemen doğusunda, binanın dibinde. Bu kutulardan gördüğümüz zaman alacağız. E'ye bastığımız zaman direkt o kostümü giyiyor.
Bu şekilde bir kostüm. Diğer kostümlerimize de bakalım. İkinci kostümümüz haritada Corleone Ot-, Otel'in doğusunda. Bu da vale kostümü. Kaldırım çocuğu ne ya? Ayıptır yani. Şu şekilde cix bir kostüm. Hemen aracımızı çekelim şuradan otoparka. Üçüncü kostüme doğru gidelim. Üçüncü kostümümüzün konumu da burası arkadaşlar.
All cars, pursuit is called off. Abandon search and return to patrols.
Burası normalde Tommy Angelo'nun evi olacak evlendiği zaman. Spoiler verdim ama. Konumu haritadan göstereyim size. Bu da pijama kostüm. Herhalde oyundaki en kötü kostüm de budur. Dördüncü kostümümüze gidelim. Dördüncü kostümümüzün de konumu burası arkadaşlar. Artık evsiz kostüm mü diyelim, serseri kostüm mü diyelim. Berduşmuş. Harbiden berduş gibi olduk. Şu tipe, tipe bak ya. Beşinci kostümümüze gidelim. İnşallah gidene kadar ölmeyiz. Beşinci kostümümüzün konumu da burası arkadaşlar. Bu Berrywood Creek diyor. Buradaki gölün yanı. Bu da Cowboy kostümü. Bu da polis kostümünden sonra en çok beğendiğim kostüm. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm hikaye modundan ikinci görevle devam ederiz. Ondan sonra yan görevler açıldıkça bu şekilde oyundaki hiçbir detayı atlamadan bu oyunu bitiririz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.